Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de kasma sorunun çözümünü göstereceğim. Evet, tüm İslam aleminin Ramazan bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Evet, bu bayramda maalesef evlerdeyiz. Sanki hiç bayram değil de sıradan bir günmüş gibi. Ama diğer bayramlarda sevdiklerimizle beraber olmak için bu bayramda sevdiklerimizden ayrı kalmak zorundayız.
Yok amına.
Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Hemen videoya geçiyorum. Önceden P U B G Mobile kasma sorunu ile ilgili kanalımızda bir sürü video çekmiştik. İzlemediyseniz kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bu videoda kasma sorunu çözeceğimiz uygulamanın adı FlashDock arkadaşlar. Play Store'a FlashDock yazarak indirebilirsiniz. Çaylar kahveler hazırsa hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Play Store'a girdik ve yukarıya FlashDock yazıyoruz. Gördüğünüz gibi uygulamamız bu arkadaşlar. Uygulamayı tam tamına on milyon kişi indirmiş arkadaşlar. Yani uygulamanın her videomda da söylediğim gibi, yani bir G F X uygulamasına göre on milyon indirme gerçekten müthiş bir rakam arkadaşlar. Siz bu uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben de zaten indirdik. Hadi hemen uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamaya girdik ve karşımıza böyle bir sayfa çıktı. Evet, şimdi gördüğünüz gibi altta S D M altı yüz otuz altı diyor. Bu arkadaşlar benim telefonumun işlemcisi. Yanında da gördüğünüz gibi zaten C P U diyor. Sizde arkadaşlar bu S D M altı yüz otuz altı yazmaz. Çünkü arkadaşlar S D M altı yüz otuz altı benim telefonumun işlemcisinin markası. Burada arkadaşlar herkesin kendi telefonunun işlemcisinin ismi yazacak. Ee, burada altta da gördüğünüz gibi zaten C P U aracıyla G F X optimizasyon tanındı diyor. Yani burada da demek istiyor ki kanka ben senin işlemcine göre ayarları yaptım da sen bu ayarlara buraya tiki bas. Şimdi oynaya bas ve kasma sorununu gider diyor. Arkadaşlar ben bunu denedim. Kendi yaptığım ayarlardan yirmi F P S düşük aldım arkadaşlar. Bu yüzden bu seçeneği yapmıyoruz. Az sonra size göstereceğim ayarlarla P U B G Mobile'de kasma sorununu çözeceğiz. Gördüğünüz gibi altta özelleştir diyor. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Ee, reklamlar geliyor. Bunu kapatalım. Gördüğünüz gibi altta gelişmiş ayarları özelleştir diyor. Buraya basıyorum abi. Şimdi arkadaşlar ben her telefona uygun ayarları göstereceğim. Gördüğünüz gibi çözünürlük diyor arkadaşlar. Buradaki tike basıyorum ve gördüğünüz gibi altta çözünürlük ayarları açıldı. Buraya basıyorum abi ve gördüğünüz gibi karşımıza çözünürlük ayarları çıktı. Şimdi çözünürlük ne diye sorarsanız arkadaşlar, çözünürlük ne kadar yüksek olursa görüntü kalitesi artar ve aynı şekilde oyunda da hafif bir kasma olur. Görüntü kalitesi ne kadar düşük olursa da P U B G Mobile'de kasma sorununu çözeriz ama görüntüde de hafif bir bozulma olur. Bu yüzden arkadaşlar kötü telefon olan arkadaşlarımız bu seçeneği dokuz yüz altmışa beş yüz kırk yapıyor. Hala kasma sorunu yaşıyorsa yedi yüz altmış sekize dört yüz otuz iki de yapabilir. yedi yüz altmış sekize dört yüz otuz ikiyi son çare olarak düşünün arkadaşlar. Yani kötü telefon olan arkadaşlarımız dokuz yüz altmışa beş yüz kırk yapsın. Orta düzey ve iyi telefon olanlar, yani arkadaşlar üç gigabayt ve üzeri RAM olan arkadaşlarımız, gördüğünüz gibi yukarıda bir tik var. Bu tiki arkadaşlar kapatıyoruz ve P U B G Mobile'de kasma sorununu çözüyoruz.
Gördüğünüz gibi grafikler diyor arkadaşlar. Buraya basıyorum ve gördüğünüz gibi karşımıza grafik ayarları çıktı. Şimdi kötü telefon olan arkadaşlarımız bu seçeneği çok pürüzsüz yapıyor. Orta düzey ve iyi telefon olan arkadaşlarımız da bu seçeneği pürüzsüz yapıyor. F P S diyor arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi karşımızda F P S değerleri var. F P S ne diye soran arkadaşlarımız varsa F P S kare hızıdır arkadaşlar. F P S'imiz ne kadar yüksek olursa oyun o kadar akıcı olur ve P U B G Mobile'de kasma sorunu çözeriz. Bu yüzden arkadaşlar bütün telefonlarda ben altmış F P S'i öneriyorum. Ama bu ayarları yaptıktan sonra hala kasan çok kötü telefon olan arkadaşlarımız bu seçeneği kırk F P S yapıyor ve P U B G Mobile'de kasma sorunu çözüyor. Ama dediğim gibi F P S ne kadar yüksek olursa oyun o kadar akıcı olacağı için bu seçeneği altmış F P S yapmanızı öneriyorum. Anti-aliasing diyor arkadaşlar ve gördüğünüz gibi altında dokuları pürüzsüzleştirin diyor. Şimdi bu seçeneği arkadaşlar orta düzey ve iyi telefon olan arkadaşlarımız etkisizleştir yapıyor. Kötü telefon olan arkadaşlarımız iki x yapıyor. Çok kötü telefon olan arkadaşlarımız da dört x yapıyor ve P U B G Mobile'de kasma sorununu çözüyor. Stiller diyor arkadaşlar. Ee, bu arada robot gibi konuşuyorum eğitim videolarında, kusura bakmayın. Hani daha iyi anlayabilmeniz için. Stiller diyor arkadaşlar ve gördüğünüz gibi karşımıza stiller geliyor. Şimdi bu seçenek arkadaşlar biraz da size kalmış. Ya klasik yapın ya renkli yapın ama aşağıdaki gerçekçi, yumuşak veya filmi yapmayın. Neden diye soruyorsanız arkadaşlar, gerçekçi, yumuşak ve film, ben bunları denedim. Hepsi P U B G Mobile'de F P S'e drop giriyor. Bizim amacımız da P U B G Mobile'de kasma sorunu çözmek olduğundan dolayı bu seçeneği ya klasik yapıyoruz ya da renkli yapıyoruz arkadaşlar. İşleme kalitesi diyor arkadaşlar. Bu da bütün telefonlarda düşük olacak. Gölgeler zaten kapalı. Ee, gölge mesafesi diyor arkadaşlar. Bu da bütün telefonlarda düşük olacak. Hareketli gölgeler diyor. Bu da bütün telefonlarda etkisizleştir olacak. Ve gördüğünüz gibi üç tane gölge seçeneği vardı. Şimdi diyorsunuz ya üç tane gölge seçeneği niye var? P U B G Mobile'de kasma nedenlerinden biri de gölgelerdir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Doku kalitesi diyor. Bu da arkadaşlar bütün telefonlarda varsayılan ayarlar olacak. Efekt kalitesi diyor. Bu da varsayılan ayarlar. Efekt iyileştirmeleri de bütün telefonlarda varsayılan ayarlar. Obje ayrıntı düzeyi uzaklığı varsayılan ayarlar. E, bitki ayrıntı düzeyi uzaklığı varsayılan ayarlar. Renk formatı varsayılan. Detay modda varsayılan ayarlar olacak ve ışık efektleri diyor ve gördüğünüz gibi altında daha iyi bir performans için devre dışı bırakın diyor. Şimdi telefonu iyi olan ve orta düzey olan arkadaşlarımız bu seçeneği düşük yapabilir. Ama bu seçeneği etkisizleştir yaparak P U B G Mobile'deki kasma sorunumuzu çözeceğiz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi C P U optimizasyon diyor. Altında da gördüğünüz gibi gereksiz efektleri azaltın diyor. Bu da bütün telefonlarda etkisizleştir olacak arkadaşlar. Ayarlarımız bitti arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bir tık geriye basacağız arkadaşlar. Bir tık geriye bastım Ve gördüğünüz gibi aynı sayfaya geldik. Evet, şimdi oyna diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya basıyoruz. Bakalım P U B G Mobile'de kasma sorununu çözebilmiş miyiz? Ve telefonumuz kaç F P S'i görecek? Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptık ve buradan ayarlara basıyorum. Buradan grafikler diyorum. Ve gördüğünüz gibi benim telefonumun önceden desteklediği ayarlar akıcı ortaymış. Ve gördüğünüz gibi akıcı aşırı seçeneği gelmiş. Şimdi aşırı seçeneği ne diye soran arkadaşlarımız varsa altmış F P S alabilmemiz için gereken butondur arkadaşlar. Bunu her videomda söylüyorum zaten. Buraya tamam diyorum arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar benim telefonuma özel bir uygulama var. F P S ölçüyor ve gördüğünüz gibi elli dokuz F P S, altmış F P S. Gördüğünüz gibi altmış F P S'e sabit kaldı abi. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Video işinize yaradıysa ve bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan Ramazan bayramınız mübarek olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Beklemede kalın.